Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Haftanın açılış gününde piyasalardaki son görünümleri değerlendireceğiz. Yarın ENFLASYON verileri var Amerika tarafından. Sonraki iki günde F E D faiz kararı ve toplantılarına gözler çevrilmiş olacak. Bunlardan bahsedeceğim. Önümüzdeki iki üç günlük süreçte piyasalarda neler olabilir, bunları konuşacağız ve bunun dışında bir de The Economist tarafında haftalık kapakta verilen bir subliminal mesaj var. Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Daha yüksek faiz oranlarına ve kıt bir sermaye çağına dikkat çekmişler bu kapak fotoğrafı ve verdikleri mesajlarla. Geçmiş yıllardaki altın arama konusuna bir atıf da yapılmış. Kapaktaki görsele baktığımızda bu görsellerle ne amaçlanıyor, subliminal olarak hangi mesajlar veriliyor, biraz bunlardan bahsedeceğim ve elbette altından, gümüşten, Borsa İstanbul'dan, kripto para piyasasından ayrı ayrı da bahsedeceğim. The Economist der ki son kapakla birlikte ucuz para dönemine artık veda ediyoruz. Ucuz paranın sonuna hoş geldiniz diyor. Faizler artıyor ve borçlanma maliyetleri de artmaya devam ediyor diyor. Amerika tarafındaki hisselerdeki değer kaybından örnekler de vermişler. Kabaca on trilyon dolar bir paranın hisse piyasasından silinmesinden ve yatırımcıların yeni bir yönelime girişmek için yeni alanlar aradığından bahsetmişler. Yani yatırımcılar ucuz paraya ve ENFLASYON dönemine alışmıştı. Şimdi paraya ulaşmak artık maliyetli, borçlanma maliyetleri yükseldi. Para her ne kadar değersiz olsa da ona ulaşmak artık daha maliyetli bir hale geldi. Yatırımcılar bu ihtimaller dahilinde hangi ürünlere doğru yönelecek derken bir taraftan gözümüzde kapaktan verdiği mesaja çarpıyor diyebiliriz. Aslında subliminal mesaj dediğimde bu. Altın konusunda bir vurgu var. Bolca resesyon vurguları yapılıyor. Zaten iki bin yirmi üç yılı içerisinde Amerika'da ve Avrupa'da, hatta tüm dünyada global bir resesyon ortamı bekleniyor. Burada hisse piyasasının da ciddi anlamda düşeceğine dair bir durum olacağı betimleniyor. Benim fikrim ise bu alanda iki bin yirmi üç yılı içerisinde bu beklenen resesyon ortamı ve borsaların çok ciddi düşüş yaşaması ortamı olmayacağı yönünde. Bana göre resesyon iki bin yirmi dört yılında olacak. Çünkü ENFLASYON nedeniyle şirketlerin gelirleri, duran varlıkları, bilançoları artmış vaziyette ve arttığını kağıt üstünde görmeye devam edeceğiz. Aktif yatırımların meyvesini toplamaya devam ettiklerini göreceğiz. Ama şu anda girdiğimiz süreçte şirketlerin artık yeni yatırım yapabilmek için ucuz krediye ulaşabileceği bir ortam onların da yok. Bunun etkilerini de muhakkak iki bin yirmi dört yılında göreceğiz ve durgunluğun piyasaya etkilerini de iki bin yirmi dört içerisinde göreceğimizi düşünüyorum.
Bunların speküle edilmesi ise iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğinde gerçekleşmesini beklerim ve iki bin yirmi üçün en azından ilk altı aylık dönemi içerisinde piyasalarda büyük düşüşler olmadan hareketlerin devam etmesi çok muhtemel. Hatta şu anda bulunduğumuz dönemde piyasaların yukarıya doğru hareket etmesini bekliyorum. Aksine aslında şu anda beklenen şey piyasalarda her an çöküş olabileceği algısı. Ben bu konuda biraz genelden ayrışıyorum çünkü F E D tarafından beklediğim bir politika var. Faiz artırım rotasını yavaş yavaş azaltacaklar ve bir süre en azından bırakacaklar derken o süreç içerisindeyiz. Bakınız yarın ENFLASYON verileri gelecek. yüzde yedi nokta yedi idi son açıklanan ENFLASYON verisi ve bu ay beklenen enflasyonda yüzde yedi nokta üç seviyesinde, beklentilere paralel gelmesi muhtemel bir ENFLASYON çıkacaktır yarın. Önümüzdeki üç günlük periyot içerisinde ayın on dördünde de F E D'den faiz kararı gelecek. elli baz puanlık bir faiz artışı yapmaları çok muhtemel. Hatta ENFLASYON verileri sonrasında elli baz puanın daha altında yirmi beş baz puanın da dillendirildiğini göreceğimizi düşünüyorum. Bunlar piyasayı rahatlatacak etmenler. Ama bu üç dört günlük periyot içerisinde özellikle verilerin açıklandığı saatlerde manipülatif hareketler olabilir. Bunu her zaman söylüyorum ve uyarıyorum. Yukarı aşağı dalgalı zikzaklar yapabilirler. Bu ana trendin yönünü değiştirmez diye şimdiden açıkça söyleyeyim. Bir gevşetme yaşatılırsa bir günlük iki günlük lokal bir hareketten daha fazlası olmayacaktır diye düşünüyorum. Ana trendler kendini belli ediyor. Altında, gümüşte o yükseliş eğilimlerinin daha başındayız ve piyasada en fiyatlanmamış ürünler olduğu için globalde birçok alanda dikkat çekiyor. Zaten resesyon korkuları nedeniyle büyük yatırımcılarda, merkez bankalarında altına olan yönelimden bir önceki videoda da bahsettim. Buraya da satır arasına eklemiş olayım ve The Economist'in son kapağıyla da birleştirip buradaki subliminal mesajı da daha net bir şekilde yorumlamış oluruz diye düşünüyorum. Altın iyice yükseldikten sonra büyük yatırımcılar devreye girip speküle etmeye başlayacak. Altında çok büyük hedefler bekliyoruz. Çok daha yukarıya gidecek şeklinde yeni yatırımcıları piyasaya çekmeye başlayacaklar. Ucuz dediğimiz dönemin altın gümüş adına da en ucuz olduğu bir dönem içerisindeyiz. Borsa tarafında hem Türkiye hem de global tarafta işlem yapanlar için bu önümüzdeki dönem içerisinde neye dikkat etmek lazım? Mesela şöyle örnek vereyim. Gelirleri düşmesi muhtemel olan şirketlerden uzak durmak lazım. Amerika'da Tesla müthiş yükseliş ivmesi gösterdi, potansiyeli gösterdi ama şu süreç içerisinde ciddi anlamda rakipleri çoğaldı, rekabet arttı ve gelirlerinde düşmeler yaşanabilir. Ya da Netflix gibi bir örnek de verebilirim. Gereksiz lüks harcama kategorisine girebilecek ürünlerden bir örnek olduğunu söyleyebilirim. Onların da gelirleri azalabilir. Dünyanın En zengin adamı Elon Musk da dünyanın en zengin adamı statüsünü büyük ihtimalle kaybedecektir. Şimdi altının ons tarafına baktığımızda haftanın açılış gününde kabaca bin sekiz yüz dolar seviyesinde tutunduğunu bu alan içerisinde görüyoruz. Bariz bir hareket alanı bu alan içerisinde çizmiş değil ama aktif olarak burada bin yedi yüz otuz iki dolar seviyesinden aldığı kuvvet ile bin sekiz yüz yetmiş dolar seviyesi üstünü bu alan içerisinde hala hedefliyor. Yarınki ENFLASYON verilerinde ve önümüzdeki üç dört günlük periyot içerisinde faiz haberlerini de olduğunu tekrar söyleyeyim. Sadece manipülatif düşüşler yaşatılabilir. Bu düşüşler sadece ve sadece yeni alıcılara fırsat doğurur. Gram altında bu bulunduğu alanda bin kırk sekizli seviyelerden aşağıya, bu alan bu bölgeden aşağıya bir sarkma beklentim yok. Manipülatif bir hareket olursa sadece bir iki günlükten fazla bir hareket olmaz diye düşünüyorum. Çünkü genel çerçevede bu anlattığım haberler hem ENFLASYON verisi hem de Fed'in yapacağı faiz artışı piyasaları olumsuz fiyatlayacak haber akışları olmadığını düşünüyorum. Gümüş gram altına göre daha pozitif hareketle on dört T L seviyesini bu alanda zorlamaya devam ediyor. Ons kapısından çok güzel bir güç aldı, çok güzel bir kuvvet aldı. Bu kırmızı alanın geçilmesiyle bu alan içerisindeki yirmi dört dolar önündeki ilk hedef alanı olacak. Olası bir rally hareketlerinde daha burada yirmi sekiz dolar seviyelerini de aşarak otuz beşlere kadar gidebilen bir trend yaşayabilir. Emsal şekilde gram altın tarafı, ons altın tarafı içinde aynı hareket örgüsü bizi bekliyor muhtemelen. Çünkü dolar endeksinde güçsüz görünüm bu alan içerisinde devam ediyor. Sadece önümüzdeki iki üç günlük periyot içerisinde piyasayı sallayacak bir manipülasyondan daha fazlası olmayacaktır. Hani faiz konusundan daha önce konuştuk. elli baz puanlık Fed'in faiz artışı konusunu piyasalar zaten fiyatladı. elli baz puan zaten Fed tarafından beklenilen bir faiz kararı. ENFLASYON konusunda ise yedi nokta yedi seviyesinden yedi nokta üçe gelmesi piyasalarda en azından tansiyonu düşürecek bir haberdir. Kabaca bu seviyelerde bir ENFLASYON gelmesi muhtemel. yedi nokta üçün daha da altında, bir tık altında ENFLASYON belki açıklanabilir. Öyle bir durumda ise piyasalar daha fazla can bulacaktır. Tek ihtimal, hani o manipülatif hareket olabilir dediğimiz ihtimal ENFLASYON verisinin yedi nokta üçün bir tık üstünde olmasıyla gerçekleşebilir. Benim beklentim enflasyonda yedi nokta iki yedi nokta üç gibi bir rakam Amerika tarafından açıklanabilir. Bunun da piyasaları üzmeyen bir veri akışı olacağını düşünürüm. Bugünden fikrimi belirtmek isterim. Borsa İstanbul tarafındaki güncel görünüme baktığımızda bu alanda zirve dediğimiz seviyeden aşağıya gevşemesini gerçekleştirdi. Kısa vadeli bir düşen trendin ilk sinyalinin bu hareket olduğunu ve ben düşmüyorum mumlarının peşinden gelebileceğinden bahsetmiştim son değerlendirdiğimde ben düşmüyorum mumları bu alanda gerçekleştirildi. Kısa vade zaman diliminde endeks burada bulunduğu alandan daha zirveye çıksa da hisse tarafına nasıl yansıdı derseniz en çok konuşulan, en çok prim yapan hisseler yerine benim anlattığım Aselsan gibi hisseler endeksi yukarıya doğru taşıyan etmenlerden oldu. Özellikle Aselsan hacmi de göz önünde bulundurulduğunda endeksi en çok yukarıya taşıyan ürünlerden biri. Kısa vadede neden riski tanımlıyorum? Ondan tarihsel örnek vererek biraz konuyu açmak isterim. Alım baskınlığı dediğimiz R S I indikatörüne göre Borsa İstanbul şu anda doksan üç seviyelerinde. Bu doksan üçlü seviyeleri daha önce hangi zaman dilimlerinde görmüş? Şurada doksan yedi senesinde ve şurada iki bin senesinde bu hareket alanları görülmüş. R S I'nin yüzde doksan üç seviyesine ulaşması. İkisinde de ciddi bir düşüş hareketi görülmüş. Burası doksan dokuzdaki düşüşü gösteren alan ve burada kabaca yüzde altmışlık bir düşüş gerçekleştirmiş Borsa İstanbul. iki bindeki alana baktığımızda da burada da kabaca yine yüzde altmışlık bir düşüş gerçekleştirilmiş. Bugünkü şartlara baktığımızda bu R S I dediğimiz alım baskınlığını gösterirken fiyat şişkinliğini de bize aynı zamanda gösterir. Peki şu anda bulunduğumuz alanda o doksan dokuz iki bin dönemindeki gibi pik bir hareket var mı borsada dediğimizde şöyle bir borsayı aşağıya çektiğimizde daha büyük bir hareketin burada olduğunu görüyoruz. Yani kısa vade zaman dilimlerinde yeni yatırım yapan yatırımcı için bu alanda gerçekleştirilebilecek yüzde kırklık mesela bir düşüş trendi yeni yatırımcıyı çok yorar. Yani uzun vadeli elinde yatırım tutan yatırımcı olarak borsa tarafı Amerika'da dahil bir şekilde bir yükseliş trendi, bir yükseliş eğiliminden zaten bahsediyorum. Ama şu anda bulunduğu alanda Borsa İstanbul'da yeni yatırım yapmak için riskli bir alanda olduğunu düşünüyorum aynı zamanda. Kendi üzerimden örnek vererek anlatıyorum. Aselsan gibi örnekler verdim. Orta uzun vade zaman diliminde kendim bunları tutmaya devam ediyorum. Ama bir ürüne yeni yatırım yapmak için ciddi bir gevşeme, güzel bir düşüş hareketi eğilimi görmem lazım ki değerlendirme yapayım. doksan dokuz ya da iki bindeki verdiğim örneklerde yüzde altmışlık düşüşler yaşanmış. Bugün bir süre sonra yüzde kırk gibi bir düşüş yaşansa, arka arkaya dört beş gün bir hafta boyunca yüzde sekiz, yüzde onluk düşüşler yaşansa yeni yatırımcı olarak tepeden girmiş olsam bu beni üzer. Muhtemelen sizi de üzer. O yüzden risk almamak adına o yüzde kırklık belki panik satışlarının devreye girdiği düşüşler yaşanabileceği bir ortam söz konusu olursa çok da can sıkmamak adına biraz piyasada gevşeme görmeyi beklemek lazım Borsa İstanbul tarafında. O yüzden bu alan içerisinde yeni bir değerlendirme yapabilmek adına Borsa İstanbul tarafında biraz beklemek lazım diye düşünüyorum. Borsa tarafında baktığınızda Geçmiş yıllar boyunca çok ciddi yükselişler yaşandığını görürsünüz ama çok küçük azınlığın para kazandığını görürsünüz. Çünkü küçük yatırımcı her zaman en büyük yükselişlerin yaşandığı zamanlarda ve en büyük yükselişlerin yaşandığı ürünlere girmeye gayret ederler. Bugün endeks yukarıya doğru hareket ederken mesela Sasa eski zirvesinin üzerinde değil ya da X bir ürün değil. Hangisi endeksle beraber daha iyi fiyatlandırma gösteriyor? Bugün mesela Aselsan. Neden? Çünkü fiyatlamayı yapmamış ürünlerden biriydi. Bir ürünü almak için ucuzlamasını beklemek lazım. Ucuzlamıyorsa da almamak lazım. Çünkü değerlendirecek, yatırım yapacak çok fazla ürün seçeneği piyasalarda mevcut. Paranın sahibi sizsiniz. Risklerinizi hesaplayarak yatırım yapmanız lazım dostlar. Kripto para tarafına baktığımda Bitcoin son on iki günlük periyot içerisinde kabaca bu on altı bin dokuz yüzlü seviyeleri ortalama edinmiş durumda. Önümüzdeki birkaç günlük süreç içerisinde yaşatılabilecek kısa vadeli gevşeme alanlarında takip edilebilecek destek alanlarında herhangi bir değişiklik olmadığını söylemek isterim. on altı bin üç yüz seksen üç dolar Bitcoin için bu alanda destek işlevini sürdürüyor. Piyasalarda, Amerikan borsalarında, emtialarda, altında, gümüşte yükseliş eğiliminin devam ettiğini düşünüyorum. Bir şekilde kripto para piyasası da Bitcoin'de bu alanda bu rüzgardan az da olsa bir şekilde faydalanacaktır diye düşünüyorum. Teknik anlamda çok fazla konuşacak bir şey yok. Bugün Binance'in rezervlerini tam olarak göstermediğiyle alakalı yapılan FUD'lar var. Binance ve Binance C E O'su son dönemde o kadar çok zıpladı ki onların da kuyusunu kazmaya çalışanlar bu alan içerisinde var. Bu dönem içerisinde var. Ve elbette dönüyor dolaşıyor, yatırımcıya zarar veriyor bu söylemler, açıklamalar. Bugün dolar endeksi yukarı yönlü herhangi bir hareket, eğilim yapmasa da Bitcoin tarafındaki pozitif fiyatlanmanın önüne geçiyor. Ama yine de dediğim gibi önümüzdeki haber akışlarında Amerikan borsalarının altının, gümüşün pozitif fiyatlanmaya devam etmesini, Bitcoin'in de bir şekilde onlara ayak uydurmasını bu alan içerisinde beklemeye devam ediyorum. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.